Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında haftanın ilk işlem gününde piyasalar veri akışı bakımından zayıf kalmıştı. Dolar Türk lirasının 8,70 Türk lirası seviyesini aşağı yönlü kırmaması kurdaki stresi artırırken dolar endeksindeki görülen yataylık kurda yaşanacak olası hareketlilikleri de engellemiş oluyor. Son aylarda beklentilerin altında gerçekleşen Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam verisi hafta içerisinde açıklanacak olan verilerde ön plana çıkıyor. Yaşanılan gelişmeler çerçevesinde dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin devam etmesini beklediğim kurda 8,75 ve 8,82 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satışların görülmesi durumunda ise 8,65 ve 8,60 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Euro Türk lirası tarafında ise geçtiğimiz hafta yapılan Avrupa Birliği zirvesinde yapılan açıklamalarla değer kazanımını gördüğümüz kurda pozitif beklentilerin fiyatlandığını görüyoruz. Aşılamanın hız kazanmasıyla birlikte ekonomik toparlanmanın daha net belirginleştiği Avrupa'da açıklanacak olan TÜFE verisini de yakından takip ediyorum. Euro Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim kurda 10,40 ve 10,50 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise 10,30 ve 10,25 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Euro dolar paritesinde ise yeni yılla beraber aşılamaya daha erken başlayan taraf olan Amerika Birleşik Devletleri'nde aşılama hızları ve ekonomik aktivite artış göstermişti. Yılın ikinci çeyreği itibariyle aşılama adına işlerin olumlu gittiği Euro bölgesinde ekonominin tam anlamıyla istenilen düzeyde olabilmesi için yılın ikinci yarısı bekleniliyor.
Açıklanacak olan Avrupa Bölgesi TÜFE ile Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam verisini yakından takip ederken Euro dolar paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda 1,1955 ve 1,1975 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise 1,1905 ve 1,1880 seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Brent petrol tarafında ise Brent petrolde gözler 1 Temmuz'da gerçekleştirilecek olan OPEC toplantısında olacak. OPEC tarafından üretimin artırılmasına dair değerlendirmeler yapılırken Amerika Birleşik Devletleri ile İran arasındaki görüşmelerin de Amerika Birleşik Devletleri'nin İran petrol sektörüne ve bankalarına uyguladığı yaptırımları kaldırmayı kabul ettiğini ama bazı anlaşmazlıkların da olduğunu belirtirken Brent petrole teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin devam etmesini beklediğim Brent petrolde 74,40 ve 75,30 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Yaşanılan gelişmelerle beraber aşağı yönlü bir seyrin oluşması durumunda ise 73,30 ve 72,70 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.